Özenle süslenmiş intihar cümlelerinden sıyrılıp asıyorum kendimi bir takvim yaprağının hüzünlü edasıyla zamanın herhangi bir miladına. Gerek olduğum anlarda yanında olmayacağım. Bu savaş bitti sevgilim. Yani beni ölmüş bil. Bir Balat kahvesinde otur ve kahramanlar büyütmüş memleket hikayeleri dinler gibi dinle sessizliğimi. Beni bil, lakin ölmüş bil. Ben senin hayatında toprak gibi enginim sadece. Gökyüzü senin ve oğlunun olsun. İyi tembihle yavrunu, kahraman değil, önce mutlu olsun.